Tabii herkesin e, birkaç yorum istediği Liverpool şampiyonluğu var. E, Hoca Kloppçudur. E, ben de e, Guardiola'nın Bayern Münih dönemini severim. Fakat e, daha sonra yine çok pasa döndüğü için Guardiola'dan vazgeçmiştik. Kloppçu olmaya başlamıştık. Liverpool çok özel bir takım. E, takımın takımın şampiyon oldu bu arada.
Çok modern bir takım.
Onları tebrik ediyoruz.
Evet.
Dün akşam Chelsea City'yi geçince oynamadan şampiyonluğu ilan etti.
Aslında sezonu bu zamanına kadar oynadılar.
Gerek kalmadı bu dün akşam oyun.
Tabii yani şimdi Premier Lig'de bir ilk bitime yedi hafta kala ilk defa şampiyonluğu ilan eden bir takım. Liverpool o kadar dolu top oynadı ki, o kadar hak etti ki bence oynamadan şampiyon olmaları çok da sırıtmadı.
Liverpool özel kılan futbolda e, oyunun iki tarafında oynamak zor iştir. Yani defansta seti oynamak, hücum setini oynamak. E, City'nin yapabildiği en iyi şey hücumdaki setti. E, Liverpool bunu defansta da yani e, savunma setini de hücum setini de çok iyi yaptı. Onları özel kılan ön tarafları.
Kesinlikle.
Mane, Firmino ve Salah bu üç mobil oyuncu, buna Firmino dahil, e, çok iyi işlerle sezonu tamamlıyorlar. E, mobil oynayan oyuncuları tutmak, tedbir almak zordur. En özel tarafı da bu olsa gerek.
Aynen öyle. Yani adamlar ne yapsan ele avuca sığmıyorlar. Şimdi City'nin oynadığı oyunu bir yerde bir yerde çözdüler.
Yerleşik oyunu. Evet.
Ama bunu Liverpool için yapamıyorlar. Çünkü istedikleri anda daralıyorlar, istedikleri anda açılıyorlar. İleride hücum pres yapıyorlar. Çok hızlı geçişler yapıyorlar.
Geçiş oyunları zaten ez- çok önemli özellikleri.
Müthiş ki en son işte son maçta bir tane golü var Salah Mane. Müthiş yani hani ge- geçiş dersi veriyorlar her seferinde.
Geçiş oyunlarındaki e, temel sorun her zaman sonuç odaklı olamamasıdır. Ancak bekleme oyununu Liverpool her zaman e, çok iyi yaptı bu sene. Beklediği zamanlar bütün takımlar için e, adeta intihar oldu. E, Liverpool'u tebrik ediyoruz. Hocayı da bu sene tebrik ediyoruz. Bu, e, bu sene Liverpool kesin olur demişti. Oldular.
Geçen sene de hak ettiler ama nefesleri yetmedi.
Evet, orada e, kritik hatalar yaptılar.
Neredeyse oluyordu
Dipnot, dipnot. Ben e, savunma takımlarının babası Atletico Madrid takımını e, ve hücumun babası Liverpool'u Şampiyonlar Ligi finalinde görmek istiyordum. E, maalesef göremeyeceğiz.
ama erken erken final.
Erken oldu. Erken oynadılar.
Evet.
E, bu iki takımın final görüntüsü çok yakışırdı.
Çok yakışır. Çok yakışır.
E, umarım seneye finali Simeone ve Klopp oynar.
İnşallah.
Tebrikler Liverpool.